Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz abi. Sefa getirdiniz. Yepyeni bir videoya karşınızdayım arkadaşlar. Bugün arkadaşlar sizinle birlikte Minecraft oynuyoruz yani. Gördüğünüz gibi Minecraft'tayız. Bugün Minecraft çekeceğim. Hoş geldiniz arkadaşlar, sefa geldiniz. Arkadaşlar bir bekler misiniz? 2 dakika geliyor. Evet arkadaşlar, geldim. Hemen şöyle şeyimize girelim arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar telefon yeni yani. Telefon yani yeni aldık telefonu. Hemen arkadaşlar server yapacağım. Server yapacağım. Server yapacağız. Bu arada arkadaşlar çoğu diyor abi Süleyman barıştım. Barıştık arkadaşlar ama videoya gelmiyor. Annesi kızıyor yani. Bir tatsız olay olduğu için. Gelsem mutlu olurdum ama gelmiyor. Yapacak bir şey yok. Belki ben onun videosuna gelebilirim. Yani arkadaşlar ben de anlamıyorum yani. Küstük bitti, hala da onları uzatıyor. Neyse arkadaşlar ama boş verin arkadaşlar ya. Arkadaşlar şimdi çoğunuz diyecek abi sen ne yapacaksın? Arkadaşlar bilmeyenler için diyeyim. Bu oyun ne diyeceksiniz? Pardon, yanlış söyledim bu arada. Bu oyun ne diyeceksiniz? Arkadaşlar bu oyun yani bilmeyen yoktur. Bu oyun Minecraft, görüyorsunuz Creeper'lar falan var burada. Yani görmeyenler için söyleyeyim. Böyle gördüğünüz gibi Creeper falan var. Şimdi arkadaşlar bugün sizinle şöyle güzel bir yere gitmeyi planlıyorum. Burada şeyimiz Şöyle alayım arkadaşlar. Şöyle büyümüş biliyorsunuz mu arkadaşlar? Bu arada başka köy yoktu arkadaşlar. Çoğunuz diyecek abi niye başka köye şey yapmadın diye. Vardı arkadaşlar, yani köy bulamadım. Şunu alalım, şuraya koyalım. Arkadaşlar bu arada artık okul bitti. Yani bitti derken artık 90 gün tatilimiz var. Size video atmaya çalışacağım. Tabi arkadaşlar birazdan yeni kanal açacağım. Oraya abone olmayı unutmayın. Öteki kanalım arkadaşlar, öteki kanalı ne yaparız? Öteki kanal kalır büyük ihtimal. Gidelim bir, neyse arkadaşlar gidelim bir şey toplayalım. Hemen şöyle bir saniye arkadaşlar. Böyle.
Geldim arkadaşlar. Kusura bakmayın arkadaşlar. Oo, akşam oldu. Ne akşam oldu lan? Neyse. Hemen şöyle odunları alalım arkadaşlar. Kusura bakmayın arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar o yüzden gittim yani karne müjdesi vermek için anneme. Lan. Lan oğlum bak bas git. Lan bas git. Oğlum bak. Eline kalacaksın ha. Bak sinirimi sana çıkartmayayım. Git. Git lan. Ya bir durun be. Lan bir dur. Senin ben. Bekle lan. Bekle. Siz kaşınıyorsunuz bak ha. Geliyorum lan. Neredesin lan? Bu mu? Bu mu? Gel. Gel ebeni. Pardon arkadaşlar. Gel. Hayır. Hayır lan. Hayır. Pardon arkadaşlar. Sinirlendim de. Hemen arkadaşlar şöyle bir şey yapayım. Şöyle bir gidelim. Aa, sandık var. Ha, bu sandık boştu arkadaşlar. Ben bunu sömürdüm. Arkadaşlar bir de bu şey sıkıntı ya. Tam ilginç şey geliyor. Lan. Bak bak. Bak ne dedim? Şerefsiz buraya şey yapmış. Ha, oo, üçü birden yandı. Çok iyi, çok iyi, çok güzel. Hayır, yavaşlık vermiş arkadaşlar ya. Abicim. Aç şunları ya. Ben ne yapayım bunları? At gitsin ya. Ne yapacağım? At bunu. Aa, öbür elime alabiliyorum. Arkadaşlar bu çok iyi oldu. At. Bunu da at, bunu da at. Arkadaşlar bu çok iyi oldu. Öbür elime eşya alabiliyorum. Çok iyi oldu abi bu. Bunu öğrendiğimiz çok iyi oldu. Ama arkadaşlar işte eşyalar gözükmüyor. Yani bildiğimiz eşyalar zaten şey yapıyoruz. Arkadaşlar bu açılım niye bu kadar kocaman? Şuradan odun alalım mı?
Hemen şuradan biftek yiyelim arkadaşlar. Acıkmayalım. Aynen. Bu arada arkadaşlar cidden kusura bakmayın. Bunu arkadaşlar YouTube kanalıma yüklerim. Ben şöyle. Bu arada arkadaşlar kar yani. Arkadaşlar bir saniye, bizim bir tane bildiğimiz komut var. Yani şuradan. Ne çok acıkıyoruz ya. Arkadaşlar ben şu domuzu bir keseyim. Kestik. Şunu yiyelim. Ha, evet arkadaşlar oyundan atıyor bazen böyle. Kusura bakmayın, o yüzden böyle birazcık oyundan atıyor. Abicim niye atıyorsun şimdi durduk durduk yere ya. Arkadaşlar niye attığını şey yapamadım ya. Neyse arkadaşlar biz de Cuba Craft'a gireriz. Yani yapacak bir şey yok. Atıp atıp duruyor çünkü. Hemen öne çıkana tıklıyoruz. Cuba Craft diyoruz. Cuba Craft'a giriyoruz. Sunucuya bağlanıyor zaten arkadaşlar. Siz de arkadaşlar bu arada nasılsınız? İyi misiniz? Keyifler nasıl? Böyle arkadaşlar birazcık hızlı hızlı konuşuyorum. Kusura bakmayın. Bu arada arkadaşlar telefon yeni yani. Redmi 9C. Yani öteki kanaldan çıkmayın arkadaşlar. O kanalı buraya aktarmaya çalışacağım. Aktarılır mı? Bir bakacağım, aktarılıyor mu? Aktarmıyor mu? Yoksa buna yeni kanal oluşturacağız. Siz de o kanaldan çıkarsınız, bu kanala abone olursunuz. Diyelim. Ve geldik arkadaşlar. Birazcık kasıyor. Hatta arkadaşlar bayağı kasıyor çünkü bir sürü oyuncunun olduğu yere geldik. Sky var, Snoop yok. Sakın ha, oy çok kastı. Mesela inşallah çıkmıyordur. Hemen geldik, tıkladık şöyle. Evet bak burada çok kasmıyor. Burada oynayabiliriz. Abi niye zıplamıyorsun? Ne oldu be, lag mı var? Evet arkadaşlar sanırsam lag var. Hemen arkadaşlar şöyle ben bir eve gideyim. Lag var herhalde. Tamam arkadaşlar bir saniye arkadaşlar.
Lan oğlum. Bir saniye arkadaşlar. Hemen şeye geçeyim. Eve geçeyim arkadaşlar. Çünkü lag oluyor. Hemen geçeyim arkadaşlar. Hemen geçeyim arkadaşlar. Geçtim eve arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Geçtim arkadaşlar. Evdeyiz. Hemen şöyle tek tek kişilik abi. Evet. Engel olsun. He, tamamlamışık arkadaşlar. Normal. Biraz zor, zor olsun abi. Birazcık zor yapalım. Yol yapalım. Nerede? Yakıt da var. Evet. Geldik. Oraya gitmemi istiyor. Tamam. Gideriz. Hop. Oy. Oraya nasıl atlayacağım arkadaşlar? Abi ben oraya nasıl atlayayım? Lan zıplamıyor ki. Lan ne oluyor ama? Yok. Allah. Lan. Arkadaşlar. Ben bunu yapıp geliyorum arkadaşlar. Durun. Yapıp gelemem çünkü. Ekran kay. Hayır. Hayır. Tamam, çok güzel. Ya abi. Arkadaşlar ben bundan çıkıyorum ya. Üf. Hiç uğraşamayacağım bununla. Hemen şöyle. Arkadaşlar şöyle. Girdim buna. Normal. Hemen şuradan. Ha, bu. Bunu yapalım arkadaşlar. İnşallah bu zor değildir. Normal dedik ama. He, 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 tamam. Bu zor değil. Bunu yaparız. Hop. Yaparız diyoruz. Lan nereye getiriyorsun? Nereye?
Hop tamam. Hop şuradan. Hop buradan. Tamamdır arkadaşlar. Şuradan bir tık. Lan oğlum başlarım ha arkadaşlar. Of, hiç uğraşamayacağım bu parkurlarla. Çıkıyorum arkadaşlar ya. Bir dur. Hemen arkadaşlar çıkıyorum ya. Uğraşamam ben bu parkurlarla arkadaşlar ya. Parkurla mı uğraşacağım, videomu çekeceğim. Lan bir dur. Ya ne kasıp kasıp duruyorsunuz? Siz de oyuna giriyorsunuz. Allah, pardon arkadaşlar. Ne blok? Lucky block. Tamam, ben bunu oynarım. Lucky Block eğlenceli arkadaşlar ya. Yuh, adam nereye uçtu? Şimdi Lucky Block 4. 4 atalım. Çünkü Süleyman yok. Evet. Arkadaşlar onu o oyundan attığı için onunla şey yapamıyorum maalesef yani. Evet arkadaşlar. Artık arkadaşlar 90 gün tatil. İstediğiniz kadar isteyin, benden video atarım. Sıkıntı değil. No. Toprak. Bu ne, elma güzel. Ben şunları alayım arkadaşlar, bunlar ekmek yapıyoruz. Alayım. Aldım arkadaşlar. Şöyle bir bakayım. Yapalım. Hop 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 hop. Evet. Bayağı ekmek yaptık arkadaşlar. Buradan. Lan ne yapıyorsun? Mal. Suya gir suya. Uy. Ölüyordum ya. Şu mal yüzünden. Amına. Arkadaşlar ben bu piç bildirmez miyim şimdi? Nerede o? Pardon arkadaşlar. Onu ben işin belasına başlarım ha. Nerede o? Baba burada. Senin şimdi ebeni sikmedim ben. Hı? Nerede o şerefini siktiğim çocuğu? Neymiş adı? Prodon. Ebenin amına siktim ben seni.
Seçenekler. Kaşındı arkadaşlar benden. Bana ne kaşındı. Oyun şeyleri nerede? Ne tamam. Bu. Senin ben var ya. Rapor et. Diğer. Oyuncuları yak yak yor. Evet arkadaşlar, bakın. Şimdi bu şerefsiz banlanacak. Kusura bakmayın. Rapor et. Rapor ettim arkadaşlar. Neyse arkadaşlar. Bu şerefsiz rapor ettik. Neyse, bir dahaki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.